75 yıl önce Trabzon'dan tek başına geldiği İstanbul'dan dün milyonlarca kişi uğurladı onu. Mahmud Efendi Hazretleri hayatını adadığı Rabbine Dar-ı Beka'ya göç etti. Arkasında ise sayısız öğrenci, sayısız eser ve 21. yüzyılda peygamberin sünnetini yaşamaya gayret eden milyonlarca sevenini bıraktı. Onun hayatını ve yaptıklarını elbette kısa süre içerisinde anlatmak neredeyse imkansız. Hiçbir şey anlatmasak bile Ahmet bin Hanbel'in bizim farkımız cenaze gününde ortaya çıkacaktır sözüyle hareket ederek anlayabiliriz nasıl bir hayat yaşadığını. Bugün Mahmud Efendi Hazretleri'nin hayatındaki en önemli dönüm noktalarından bahsederek onu tanımayanların da ne kadar önemli bir şahsiyet olduğunu anlaması adına tarihe bir not düşmek istiyoruz. Dünyadaki tüm cemaat ve İslami grupların kendisine ve cemaatine gıpta ile baktığı bir cemaatin kurucusuydu Mahmud Efendi Hazretleri. Öyle ki yetiştirdiği öğrencilerinin neredeyse her birinin bir cemaat şeyhi mertebesinde donanımında olmasından dolayı onlara hocalar cemaati denmiştir. Osmanlı'nın son 4 padişahının huzur hocası olan Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin dizinin dibinde yetişti ve ondan ders aldı. Kendisi aslında Osmanlı'dan bizlere kalan en büyük miraslardan biriydi.
Ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken, kanayan ellerine rağmen, yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kula haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Ülkesini ve vatanını çok severdi ki Rum Patrikhanesi aracılığıyla ülkemize sirayet etmek isteyen ajanlara geçit vermemesi sebebiyle cemaatindeki önemli hocalarımıza suikastler düzenlendi ve şehit edildiler. Ancak bir tanesi şehit olurken geriden 1000 tanesi daha Allah ve Resulünün izinde yetişmeye devam etti. Mahmud Efendi Hazretleri 42 ülkeden tamamı ehli sünnet olan 350 alimin 6000 katılımcının katıldığı bir sempozyumda dinin bu asırdaki yenileyicisi yani müceddit ilan edildi.
وحب الله قد شدت عزائمهم وحبلهم بحبال الله موصول.
العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل.
Ona alimlerin icması yani ortak kararıyla bu ünvanı verdiler. Mahmud Efendi gibi dinine ve vatanına bağlı bu zatın elbette en yakın dostlarından biri Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'ydı. İkisinin yan yana olduğu fotoğraflara gerçekten özlem dolu şekilde bakmaya devam edeceğiz. Ancak bizler onların evlatları olarak onların ve dolayısıyla Allah ve Resulü'nün yolundan gitmeye devam edeceğiz. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'da da aynı şekilde milyonlarca kişinin katıldığı bir cenaze törenine şahitlik etmiştik. Mahmud Efendi Hazretleri de bu cenazeye katılmıştı. Biliyoruz ki bugün Erbakan Hoca yaşasaydı bu cenazeye katılacaktı. Onun yerine oğlu Doktor Fatih Erbakan cenazeye Sultan Abdülhamit Han'ın torunu Kayıhan Osmanoğlu ile beraber katıldı. Devletin her kademesi Allah'ın bu nazlı kulunun cenazesine katılım sağladı. Fatih Camii'nin içi, dışı ve çevresi 4 milyona yakın sayıda sevenleriyle doldu ve taştı. Mahmud Efendi ve onun cemaatinin en önemli olaylarından biri de 2011 yılında yaşandı. Şimdi sizleri o yıllara götüreceğim. Mahmud Efendi Hazretlerinin liderliğinde İsmailağa cemaatinden 40 bin kişinin aynı anda tavaf ederek yaptığı irşad umresini izliyorsunuz.
Cemaat tavafta. Tam göremiyoruz ama şu anda şu bölümde olması lazım.
Bu muazzam görüntüler tarihe bir not niteliğinde arşivlerde durmaya devam ediyor. Birkaç sözümüz de vefatından sonra kendisine hakaret etmeye çalışanlara olacak. Şuna kesinlikle eminiz ki Mahmud Efendi Hazretleri kendisine ağzından salyaları akarak kinleri boylarını aşmış bu şahısların hakaretlerini duysaydı onlara ancak Allah'tan hidayet dilerdi. Çünkü o Peygamber Efendimizin ahlakını taşıyan biriydi. 21. yüzyılda yaşayıp da kim Peygamberin 4000'e yakın sünnetinden 3 tanesini terk ettiğimi görürseniz bana sakın tabi olmayın demeye cesaret edebilir ki? Her zaman söylenen ve bizim de sloganımız olan bir söz var. En büyük keramet istikamettir. İşte Mahmud Efendi Hazretlerinin en büyük kerameti de istikametiydi.
En çok sorulan sorulardan birisi, Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu. Şu tabiri kullanarak bize bu görevi, bu vasiyeti kardeşlerimize anlatmamızı söylemişti. Son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı Temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum.
Allah bizleri ona ve peygamberimize cennette komşu eylesin. Bizlere de hayatımız boyunca istikamet üzerine yürüyebilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Ben Genç Davetçi.